Günaydın, bugün yedi Mart Salı, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Yurt dışı borsalarda hafta başında yükselişler sınırlı kaldı, haftaya olumlu tarafta başlayan endeksler üzerinde gün sonuna doğru satışlar etkili oldu. Amerika tarafında S and P endeksi hafif yükseldi, Nasdaq endeksi günü eksi yüzde sıfır nokta on bir düşüşle kapadı. Avrupa borsalarında sıfır nokta beşe yakın yükselişler görüldü. Enflasyonist endişelerin, Fed ve Avrupa Merkez Bankası'ya yönelik şahin beklentilerin yukarı hareketleri sınırladığı gözlendi. Avrupa Merkez Bankası'nın gelecek haftaki on altı Mart toplantısında gösterge faizde elli baz puanlık yeni bir artışa gitmesi bekleniyor. Bu sabah yurt dışı borsalarda güne başlarken hafif alışlar etkili, Amerika ve Avrupa endeksleri vadeli tarafta hafif yukarıda seyrediyor. Çin'in dış ticaret fazlası ithalatta beklentilerin üzerinde yaşanan düşüşle Ocak-Şubat döneminde beklenenden daha iyi geldi. Asya borsaları genelde olumlu tarafta hareket ediyor. Dolar endeksi ve Amerika tahvil faizlerinde son günlerde gözlenen gevşemenin endeksler üzerinde olumlu etkileri gözleniyor. Ons altında son bir haftadır gözlenen toparlanma eğilimi sürüyor. Ons fiyatı güne başlarken bin sekiz yüz elli dolar sınırında hareket ediyor. Petrol fiyatları haftaya yükselişle başladı. Brent tipi petrolde yeniden seksen beş dolar seviyesinin üzeri test ediliyor. Global tarafta bugün Fed Başkanı Powell'ın, Türkiye saatiyle on sekizde Amerikan Senatosu Bankacılık Komitesi'nde para politikası konusunda yapacağı sunum piyasalarda takip edilecek. Powell'ın sunumunun özellikle soru-cevap kısmında para politikası ve faiz artırım sürecine ilişkin vereceği yeni mesajlar piyasalar açısından önemli olacak. Piyasalarda Fed'in yirmi iki Mart toplantısından yirmi beş baz puanlık yeni bir faiz artışı bekleniyor. Borsa İstanbul'da ise yeni haftaya yukarıda başlangıç yaşandı. BIST yüz endeksi dün günü üç nokta kırk beş yükselişle beş bin üç yüz doksan iki seviyesinde kapadı. Endekste son üç haftadır etkili olan yükselen hareket içinde teknik olarak bugünkü ilk direnç beş bin dört yüz elli seviyesinde bulunuyor. Bu seviyenin aşılması durumunda diğer önemli dirençler olarak beş bin altı yüz ve beş bin yedi yüz on seviyeleri izlenebilir. Endekste ilk destek olarak ise elli günlük hareketli ortalama beş bin iki yüz seviyesine bakılabilir. Diğer destekler olarak beş bin ve dört bin sekiz yüz yetmiş seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise teknik olarak Alkim Kimya, Aselsan, BİM, Galata Wind, Gen İlaç, Migros, San Tekstil, Türk Hava Yolları hisseleri olumlu tarafta takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.